Evet, bugün aslında çok hepimize 7 Ekim'den sonra çıkardığımız, kendi payımıza Müslüman alemi olarak, insanlık alemi olarak çıkardığımız derslerin başında gelen bir konunun merkezindeyiz. Nedir? Antisiyonizm. Genç arkadaşlarımız ilk defa Antisiyonizm Kongresi'ni düzenlediler. Buna öncülük ettiler. Aslında aynı devletlerin yapması gerekenleri insanlar yapıyor dediğimiz gibi, halklar yapıyor dediğimiz gibi Filistin direnişiyle alakalı bugün de belki de çok büyük kurumların, tabirimi hani tırnak içerisinde söylüyorum, büyüklerin yapması gereken bir kongreyi, küresel çapta yapılması gereken bir kongreyi bugün genç arkadaşlarımız çok mütevazi bir şekilde ama ciddi emekler vererek başlattılar. İnşallah bunun devamı gelecektir ve bu kongre inşallah uluslararasılaşmaya doğru gidecektir. Neden bu kongreyi çok önemsiyoruz? Neden buradayız? Çünkü 7 Ekim'den sonra gördük ki bütün kötülüklerin anası Siyonizm, soykırımların, katliamların, her türlü aklımıza gelebilecek vahşetin temelinde Siyonizm yatıyor ve bunun karşısında bir insanlık alemi duruyor, halklar duruyor. Arkadaşlarımız da onların sesi olabilmek için, anti-Siyonizmi, bu kötülüğün karşısına iyiliği koyabilmek için bir mücadele veriyorlar. Biz de buraya acizane katkı sağlamak üzere burada bulunuyoruz. Umarım buradan çıkan sonuçlar Siyonizmin tehlikesini ve ne kadar mücadele etmemiz gerektiğini ortaya koyacaktır. Çok değerli katılımcılar var. Sahada tecrübesi olan arkadaşlarımız var. Filolarla yollara çıkan, denizlere açılan arkadaşlarımız var ve hepsinden bizim gördüğümüz şuydu. 7 Ekim'den sonra insanlar anladı ki Siyonizmle eğer mücadele edilmezse onun ikiz kardeşi olan emperyalizm bugün coğrafyamızı ama yarın batıya doğru ilerleyerek bütün dünyayı saracak ve sömürecek. Buna karşı duran bir halk kitlesi var, dünyada halklar var, milyonlar var. Biz de bu direnişin hazır irtifa kaydetmişken bu kaydedilen yükselişi, Siyonizm karşısındaki duruşu daha da yükseltebilmek için elimizden ne geliyorsa yapmak zorundayız. İşte bu kongrede elimizden neyin geldiğini gösterebilmek için ciddi bir vesile oldu. Çok değerli bir çalışma olmuş oldu. Ben arkadaşlarıma yeniden teşekkür ediyorum bizi burada bir araya getirdikleri için. İnşallah ikincisinde, üçüncüsünde Siyonizmin kökü kazınana kadar mücadelemiz devam edecek ve uluslararası şekilde insanlıkla birlikte, Müslüman alemiyle birlikte bu mücadelenin her zaman bir tarafında olmaya gayret edeceğiz.